Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.
Değerli izleyiciler, 18 Mart 2025 Salı gününden herkese günaydınlar. Padok Öncesi programında sizlerle birlikte olacağım. Bugün Adana gündüz, gece Antalya koşularıyla programlar devam edecek biliyorsunuz ki. Bugün 18 Mart, dün yayında da belirttiğimiz üzere Çanakkale Zaferi. Buradan bir kez daha Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun. Gazilerimize de acil şifalar diliyorum bir kez daha. Gün özelinde dün yayında Adana'da Yener Çelik'le birlikte sizlerin huzurundaydım. Antalya programı için görüşlerimi aktaracağım ama öncesinde tabii ki Hakan Çakmak yoğunluktan dolayı katılamayacak yayınımıza ama Adana şablonunu bana iletti. Ben Adana şablonunu öncelikle Hakan Çakmak şablonunu sizlere okuyacağım. Daha sonra da Antalya için görüşlerimi sizlere bildireceğim. Şimdi yan tarafta tabii mesajlar var, görüyorum. Görkem yazmış yayınlar diye. Teşekkürler. Hoş geldin kardeşim. Muzaffer Şimşek'in bir mesajları var. Üst üste yazmış. Biraz sitem etmiş bize. Ancak şöyle cevap vereyim Muzaffer Bey sizlere. Şimdi biz yayına aldığımız konuklarımızın düşüncelerine, şablonlarına müdahale etme hakkımız yok. Onu bir kere bir kenara bırakın. Hani o ayağa müdahale et demişsiniz ama öyle bir müdahale şansımız yok. Öyle bir hakkımız da yok. Biz konuklarımızı buraya çıkarıyorsak burada onun görüşlerine saygılı olmak zorundayız. Sizler oynarsınız, değerlendirirsiniz veya değerlendirmezsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir iş. Ama beni orada görüp de bana inanıp konuğun şablonu değerlendirip kaybettiğiniz zaman bunun suçunu da bize atamazsınız. Dolayısıyla madem bana inanıyorsunuz o zaman benim şablonumu değerlendirin ki ben dün Bursa yayınında pazartesi günü gerçekten kötü bir yayın geçti benim için. Yani kötü program geçti. Yani söylediğim, önerdiğim atların çoğu hiç beklediğim yarışı yapmadılar açıkçası. Yani yorumcular özelinde bazen böyle şeyler olabiliyor. Pazartesi ben de bunu yaşadım. Ama bu yazdığınız mesajı kabul etmiyorum. Burada Hakan Çakmak da çıksa, Gökhan Ormancı da çıksa bu şekilde konuklarımızın şablonlarına müdahale edemeyiz. Ancak şöyle bir şey yapabiliriz. Tuttuğumuz bir atı vermezse konuğumuz ona ilave edebiliriz. Etmesini söyleyebiliriz. Yine nihai karar onda olur. Bunu belirterek başlayayım yayına. Şimdi Adana yayınında Biz Yener Çelik'le birlikte görüşümüzü söylemiştik, paylaşmıştık. Fakat Hakan Çakmak'ın görüşünü de sizlere iletmek istiyorum. Ben önümde şablonu var Hakan Çakmak. Hakan Çakmak der ki Adana'da zorlu bir program bizleri bekliyor. Ben onun şablonuna bakarak doğaçlama konuşuyorum tabii ki. İlk ayaklarda zorlu bir mücadeleler olacak, denk koşular olacak. Şablonun ilk iki ayağı kalabalık. Daha sonrasında bir ekonomik oyunları üçüncü ayakta yalnız başına bıraktığı bir isim var. Daha sonrasında banko tercihini son ayakta kullanmış Hakan Çakmak. Ben şöyle bir altı koşulu programda Hakan Çakmak şablonunu sizlere okuduğum zaman birinci ayakta 3 numaralı Endgame favori hanesinden önermiş sizlere. 2 numaralı Kaşemumkara, 1 numaralı Özaydın, 4 numaralı Karacabey Şahı, 7 numaralı Yağız Alp, 10 numaralı Pusat Bey ve 9 numaralı Invincible yazarak toplamda 7 atla bu koşuyu geçmiş. Sıralaması 3, 2, 1, 4, 7, 10 ve 9 şeklinde olmuş Hakan Çakmak. Günün ikinci ayağında ikinci koşusunda handikap 14 mücadelede yine kalabalık gördüğü ve kalabalık tuttuğu bir koşu olmuş. Favorisi 2 numaralı Rose of Solids olmuş. 3 numaralı Tek Nergiz'i ikinci sıradan sizlere önerirken 10 numaralı Terubiye'yi 3. sıradan önermiş ki çok cazip oranıyla 340 gün aradan sonra gelecek olan Safkan'ı 3. sıradan önermiş sizlere. 6 numaralı Breaking News, 7 numaralı Agnodis, 8 numaralı The Patient, 4 numaralı Karpatya ve 5 numaralı Alata şeklinde sıralaması devam etmiş. 2, 3, 10, 6, 7, 8, 4 ve 5 şeklinde olmuş sıralaması. Günün 3. ayağına geldiğimiz zaman Adana'da 2 numaralı Ellort'u ekonomik oyunlara yalnız başına bırakmış. AGF tablosunda ikinci sırada %15'lik oranı var şu an itibariyle. Ellort ekonomik oyunlara yalnız başına kalmış Hakan Çakmak'ta. İlk ciddi rakibi 7 numaralı Demedi Deme demiş. Daha sonrasında 3 numaralı Speed Lane ve 1 numaralı Rainbow Storm diyerek toplamda 4 isimle bu koşuyu geçmiş. 2 çizgi 7, 3 ve 1 şeklinde. Günün 4. koşusunda şartlı 3 mücadelede 2 numaralı Lovi Bond'u favori hanesine önermiş. AGF tablosunun lideri Lovi Bond ilk ciddi rakibinin 124 gün aranın ardından ilk kez kum piste çıkacak olan 6 numaralı Lavsi olarak görmüş. Daha sonrasında Vedat Abiş tercihiyle 3 numaralı Noble Child, daha sonra 1 numaralı Güçlü Türk ve son olarak da 4 numaralı Flash Over yazarak bu koşuyu 5 numaralı Scariso haricinde tüm atlara şans vermiş. 2, 6, 3, 1 ve 4 koşudaki sıralaması olmuş. Günün 5. koşusunda 3 numaralı Black Equestrian ve 1 numaralı Top Tire ekürlerini ilk sıradan yazmış ki ekürlerin AGF oranlarına baktığımız zaman Top Tire'ın %22, Ekürisi'nin de %18'leri gördüğünü, aldığını görüyoruz burada. %40'lara dayanmış bir AGF tablosu oranı var.
Ekürlerin en ciddi rakibinin 5 numaralı Alihan 1 olacağını düşünmüş ve 3 ve 5 numaralı tayların ekonomik oyunlara yeterli görmüş. Arkasına 2 numaralı Baba Şadi'yi de geniş oyunlara sigorta olarak ilave etmiş sevgili Hakan Çakmak. Günün son ayağına geldiğimiz zaman Adana'da banko tercihini bu koşuda önermiş sizlere. AGF tablosunda da plase oranıyla aslında yani yarış saatine kadar biraz daha böyle cazipleşebilecek bir banko olmuş. 6 numaralı Big Fortuna'yı banko olarak önermiş. Mehmet Akyavuz idaresinde bu sene koştuğu bir yarışında üçüncülük elde ederken 21 günlük arasının ardından koşacağı bu koşuda kazanır demiş. 6 numaralı Big Fortuna'yı banko olarak önermiş sevgili Hakan Çakmak. Evet, Antalya Hipodromu'na geçtiğimiz zaman 7 koşuda Antalya'da olacak bugün. Gece yarışları saat 18.30'u gösterdiğinde Antalya'da koşular başlayacak değerli izleyiciler. Ben de şöyle Antalya programını ekrana alıp sizlere görüşlerimi aktarayım. Günün birinci koşusu Antalya'da Maiden bir mücadele, 1500 metre sentetik pistte 3 yaşlı İngiliz tayları start alacaklar. Koşuya toplamda 12 tay katılacak. Ben burada bir isim önereceğim sizlere. Arkasına sizler tuttuğunuz isimlerle ikili bahis veya çifte oyunlarınızı değerlendirebilirsiniz. Bu isim 6 numaralı Safkan Fra Diavolo olacak. Henüz 4 yarış koştu. Bu 4 yarışında bir çim, gerisinde kum pistte tercih etti ekibi. Son yarışı meydan olmasına rağmen handikap 15'teydi Adana'da. 50 kilo sikletiyle 6 hatta 6. olması doğaldı. Sentetiğe çıkacak bir Trivalis temsilcisi olması ve özellikle sentetik pistte yapmış olduğu son işini 49 sonu 24 ben Efe Akpınar idaresinde ne var ne yok tutuyor gördüm. Bu pistte muhtemelen koştuğu pistlerden daha iyi ayak uyduracağını düşünüyorum ben. Uğur Temur Antalya'nın başarılı jokeylerinden biri. Sürprizci, bombacı jokeylerinden biri sizin deyiminizle. Ben onunla birlikte bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Sıralı ikili değil ama normal ikililerde ön plana alınması taraftarıyım. 8 numaralı Fra Diavolo'nun arkasına tuttuğunuz isimlerle değerlendirme yapmanızı öneririm. Cazip oranıyla ben bu ismi öncelikle önereceğim. Günün ikinci koşusu Altıganyan startını vereceğimiz mücadele olacak Antalya'da. Handikap 17 4 ve yaşlı Arap atlarının 2100 metre mesafedeki yarışı olacak. Burada da favorim benim 6 numaralı Çağlar Tay olacak. Uzun mesafe performansı, kısa mesafe performansı her ikisi de başarılı. Ama ben uzun mesafede bugün için Jokey Mertcan Çelik idaresinde rakiplerinin kilo dezavantajından faydalanıp son yarışından sonra bir kez daha kazanmasını bekliyorum. İlk sırayı onu aldım.
4 numaralı Saad'ın Kasırgası AGF tablosunun lideri. Mehmet Kaya idaresinde start alacak. Koştuğu yarışlar kıymetli bence. Handikap 17'de uzun mesafede sentetik pistte Kızıl Gezegene mağlup olmuştu. Atın sentetik pist performansı biraz daha kum pistte göre sanki daha iyi. Yani orada daha istatistiksel olarak daha başarı sağlamış. Fakat kum pistte de koştuğu 19 yaşın 3'ünü kazanarak bu pistte de yapabildiğini zaten bizlere göstermişti. En ciddi rakibi olacaktır favorimin. Daha sonrasında 3 numaralı Çağgür Ahmet Çelik tercihiyle 33 gün aranın ardından ben ondan da etkili bir yarış bekliyorum. Bu sene ilk galibiyetine ulaşabilir. Son olarak da kısa aralıklarla koşsa da gününde olduğunda fark yaratan, son yarışında da İzmir'de avantajı eline aldıktan sonra rakiplerini direnerek kazanma başarısı gösteren 1 numaralı Demir Nihat'a da ben son sıradan yer vereceğim. 6, 4, 3, 1 benim bu koşudaki sıralamamı oluşturacaklar. Günün 3. koşusu Beşli Ganyan'ın ilk ayağı olacak. Aynı zamanda 2100 metre sentetik pist handikap 16 mücadelede 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları karşımızda. 13 at koşuya katılacak. 13 at arasında 7 numaralı Another Banger ve 10 numaralı This is the Way ekürü olarak start alacaklar. Ben de burada 7 numaralı Another Banger'ı ekonomik oyunlara yalnız başına bırakacağım. Moralli bir Özcan Yıldırım var. Depremen'le Ege derbisini de kazandılar. Yarıştan sonra da vermiş olduğu röportajda ilk son 600'e kadar biraz zorlandık tempoya girmekte. Fakat 600'den sonra çok kolay olmuştu Depremen için. Yarıştan sonra verdiği röportajda. Another Banger'ın son yarışında bu mesafede, bu pistte Özcan Yıldırım da kazandığını unutmayalım. Bugün 56,5'tan aşağı 3 kilo daha, 3,5 kilo daha aşağıda 53 kiloda çok daha müsait sikletiyle ben bir kez daha lehine çevirmesini bekliyorum koşuyu. Ekonomik oyunlarda yalnız başına bırakacağım ekürleri. Ama eğer onlar kötü koşarsa o zaman işler biraz karışıyor. Geniş oyunlara biraz at yazdım, kalabalık tuttum. Bunlardan ilki de ağır kilolara alışık Mehmet Kaya'nın tanıdığı bir numaranın Aldoken Rüzgarı onun en ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra 3 numara King Ova, yani ne başarısız koşuyor diyebilirim ama bir türlü performansını bu sene özelinde ileriye götüremedi. Bu yarışla birlikte çıkış performansı bekliyorum ondan. Onu 3. sıraya aldım. 6 numara Uyanış Anadolu 48 günlük arasının ardından Ayhan Kurşun'la start alacak. Etkili performans gelebilir. Daha sonrasında 13 numara La Full. Bu at son iki yarışında bu sene net bir başarı elde edemese de ben bugün için çok etkili olmasını bekliyorum. Bomboş sikletiyle dikkat sürprizhanesinde önereceğim. 1.74 AGF oranıyla çok cazip konumda kalmış. Bir diğer cazip isim 11. at konumunda 11 numaralı Narmanlı Elif Dilba Atak ilavesine gözlüğünü çıkarmış olarak geliyor. O da bu sene çok verim alınamadı ama 50 kilo sikletiyle ondan da bir çıkış yarışı bekliyorum. Son olarak da 2 numaralı Mandacan diyeceğim. Yine ağır kilo mensup isimlerden biri, sonlarda etkili performans sergilemesini bekliyorum.
Günün dördüncü koşusu sentetik pistte şart 4 mücadelede 1300 metre mesafede koşulacak. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları start alacaklar. Bu koşuda da ön tarafta Gracia Senior son yarışında 25-36 11'e düşürünce tempoyu biraz yarış süratlendi ve sprinter isimler devreye girdiler. Bu yarışa baktığımız zaman yine ön tarafta bir hakimiyet kuracağı benziyor 1300 metre mesafede. Grey Kurt da var. Ön tarafa hareket edecek isimlerden biri. Bu koşudaki favorim 6 numaralı Hard Old olacak. Kulak takısından arınarak geliyor. Yine üzerinde Özcan Yıldırım var. Yani çok şanslı atlara deklare olmuş durumda. Antalya'da start aldığı özellikle bu sene son 3 yarışında ilk yarışı grup, daha sonrasında şart 4, son yarışta kısa vade 6 idi bu mesafede. İdman pistinde Mart ayında kendi halinde işleri var. Hardholt'un Özcan Yıldırım idaresinde net bir sprint gelebilir. Daha sonrasında yine bir başka sprinter 300 metrelik son 300 metre yarış yapan 5 numaralı Vector yarışın süratli gittiği her yarışta şanslı olacaktır. Son yarışında yine tempolar lehine gelişmişti. Fakat Oppenheimer'ın dışındaki varlığı, içinde bir at olması tam yani yolu bulduğunda 200'leri görmüştü. 200'lerden sonra da üçüncülüğü gayet normaldi bence. Bugün daha müsait bir kulvar bulabilirse yarış içinde, çünkü zor bir at yarış içinde bir yere kadar kolay gelmeniz gerekiyor bu atta. Bir yerden sonra bu atın sprinti var. O sprintin tutturduğu zaman da mesafe tanımaksızın başarılı koşuyor. Akın Sözen idaresinde ikinci sıraya aldım. Son olarak da yine son yarışındaki performansını beğendiğim 8 numaralı Oppenheimer yazacağım. Oppenheimer İşman Çizik idaresinde son dördüncüde birlikte koştular zaten Vector'la. O gün için ona mağlup oldu ama bu kez daha farklı bir performans sergilemesini bekliyorum. 6, 5, 8 benim rakiplerinden öne aldığım üçlü olacak. Tabii ki mesafenin 1300 metre olması Gracia Senior'u da yabana atmamızı aslında bize gösteriyor. Yani Gracia Senior son yarışında çok yüksek tempolara çıktı. Onu kovalayan rakipleri vardı. Bugün için biraz daha kontrollü gidebilirse, çok baskı pres yemezse ben 2 numara Gracia Senior'a da bir çarpı atılmasından yanayım. 6-5-8 önde Gracia Senior'da yarışın sigortası olur diye düşünüyorum. Günün 5. koşusu kısa vade altı 2000 metre mesafede kum pistte start alacak. 3 yaşlı İngiliz tayları koşuya katılacaklar. Burada da 4 numaralı Hardest %37'lik oranıyla lider durumda. Benim favorim 3 numaralı El Verdugo olacak. Mesafenin en iyi atlarından biri olduğunu düşünüyorum bu koşu özelinde. Ahmet Çelik tercihiyle biraz geri planda kalmış AGF tablosunda ama son sentetik pist yarışından ziyade koşmuş olduğu kum pist yarışları net ölçüdür bu atın uzun mesafede. Dolayısıyla El Verdugo bugün için bana göre bu koşudaki ilk şanslı isimdir. 1 numaralı I Have a Dream ağır kilosuna rağmen uzun mesafe performansını göreceğimiz atlardan biri. Yine Özcan Yıldırım var üzerinde. Yarışsever biraz yükseltmiş onu. İkinci sıraya kadar taşımış. Belki de Yarış saatine kadar yaklaşacaktır Hardens'te. Şimdi uzun mesafe performansını izleyeceğiz bu atın bu yarışta ama bu mesafeyi yapabileceğini düşünüyorum. Son grup yarışında startı ağır aldı. 5 atta 4. oldu. Çok ölçü değil. Daha öncesinde Özcan Yıldırım'la kısa vade 8 kazanmıştı bu at. Ben uzun mesafeyi yapabileceğini düşünüyorum. Onu ikinci sıraya aldım. Son olarak da 4 numaralı Hardens tabii ki. İki yarış üst üste kazandı. Uzuna çıkacak bu da Meister temsilcisi. Hani anneden Venona müthiş bir orijin olduğunu düşünüyorum. Selim Kaya idaresinde bu mesafeyi yaptığı takdirde ki yapacaktır muhtemelen. Koşuyu da kazanmaya yakın görüyorum. Onu da 3. sıradan önerdim. 3-1-4 ayırmayacağım bu koşuyu. Bu 3 at arasında geçmesini bekliyorum. Günün 6. koşusu maiden mücadele olacak. 1500 metre sentetik pistte 3 yaşlı 12 tay koşuya katılacak. Burada 7 numaralı Bay İlker ve 8 numaralı Seaprot ilk kez start alacaklar. Seaprot'un üstünde Erhan Yavuz var. Yani buraya geldiğinden sonra at binmeye başladı tekrardan. Tecrübe abidesi, yurt dışı başarıları olan bir jokey. Burada da ilk kez koşacak olan Tay'la birlikte piste çıkacak. Bol şanslar dileyelim. Benim burada sizlere önereceğim bir isim var. 6 numaralı Artax. Ben bank olarak yazacağım Artax'ı. İlk yarışında tatminkar bir performans sergiledi. 1300 metre mesafede 20'lerin içinde ikinci kaldı. Bugün Mehmet Kaya var üzerinde. Mehmet Kaya son iki yarışta Baysargın'a binmişti. İkincilikler vardı. Bugün Artax'a biniyor. Alsama Hazin yine Maiden'ın önde gelen isimlerinden biri Antalya'ya gelecek. Yine bir numaralı Gortan son yarışları tabelanın içinde Mertcan Çelik de 61 kilo start alacak. Ya ben Artax'ın ilerlettiği formuyla 14 günlük arasının ardından daha uzayan mesafede bu koşuyu kazanarak Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Artax benim günün özelinde Antalya'da en güvendiğim isim olacak. Geldim günün son ayağına. Antalya'da kapanışı yapacağız. 1300 metre mesafede 4 yaşlı Arap tayları handikap 15 mücadelede bir araya gelecekler. Toplamda 16 isim koşuya katılacak. 3 numaralı Benim Deli Yarim ve 4 numaralı Zafire Sultan bu koşuda ikili start alacaklar. Biraz kalabalık tuttum ben. Zorlu bir koşu olarak görüyorum açıkçası burayı. Favorim de burada 3 numaralı Benim Deli Yarim olacak. Ekürisi'nin de ona desteğiyle bu sene ilk yarışında kazanmasına rağmen son iki yarışta biraz geri planda kaldı ama uygun grupta Işman Çizik İdaresi'nde onu ilk sıradan önereceğim. İlk ciddi rakibin 2 numaralı Odabaşı olmasını bekliyorum. Mertcan Çelik İdaresi'nde kısa arasına rağmen eğer bundan etkilenmezse bu grupta iyi koşacaktır. 7 numaralı Grand Han son yarışını kazanarak meydana veda etti ve ilk ciddi yarışını koştuğunu düşünüyorum ben Müslüm Çelik İdaresi'nde. 8 Mart'ta Adana'da Top Tire gibi, Black X-Rain gibi Meydan'ın gediklilerini geride bırakmıştı. Kolay bir performans sergilemişti. Bugün Antalya'ya geliyor.
Üzerinde Uğur Temur var. 1300 metre mesafede bir kez daha kazanma şansını görüyorum. Daha sonrasında 11 numaralı Othantay takı değişiklikleriyle geliyor buraya. Kulak takısını çıkarıyor. Gözlük ve dilbağ takısı alarak geliyor. Kazandığı yarışın ardından altıncılığı uzun mesafede yine handikap 15 koşudaydı. Maiden'da uzun mesafeden çıkmıştı. Kısaya dönüyor. Ters mesafeden etkilenmezse, bir kısa bir uzundan etkilenmezse yine şanslı konumda gördüğüm atlardan biri. 8 numaralı Tuğkantay, Erhan Yavuz var üzerinde 40 günlük arasında bu atın koşmuş olduğu son iki, özellikle son yarışı biraz daha sert gruptaydı uzun mesafede. Kısaya dönüyor. Kısa mesafede Maiden'a veda etmişti 1400'de Antalya'da kumda. Bugün yine bu koşuda Erhan Yavuz'un katkısıyla şanslı olacaktır. Son olarak da ben yine cazip bir isim 51,5 kilo bomboş Mustafa Manav idaresinde 13 numaralı Oğlum Berzan'a da bir çarpı atılması tarafındayım. Dolayısıyla 3, 2, 7, 11, 8 ve 13 şeklinde değerlendirmem olacak benim bu koşuda. Dün Rıza ile Yener abi görüşlerini bildirmişlerdi. Bugün de ben Antalya için görüşlerimi sizlerle paylaştım. Sizler de yan tarafta beni mesaj yazmasanız da izlediğinizi biliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Adana'da Hakan Çakmak şablonunu okuduk. Adana'da dün yayındaydık yine Yener Çelik'le. Antalya için de görüşlerimizi bildirdikten sonra veda etme vakti geldi. Ben gün özelinde koşulacak yarışlarda herkese bol şanslar dileklerimi sunuyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.